İşte böyle çok kolay bir iş. Bingo. Şimdi iş başındayız. İşte hücre orada. Oraya nasıl çıkacağım? Hadi bakalım. Sanırım aşağı doğru kayarak o direğe halat atabilirim. <laughs> Bakalım sen buna ne diyecek? Tamam. En yüksek hücreyi bulmalıyım. Burns'ün ölmeden önceki manzarası güzelmiş.
Siktir. Burada onlarca korsanın idamı beklediğine inanmak oldukça güç. Tamam. Nereye gitmeli? İyi. Eski hapishaneler çok daha kötüymüş. Bu yerin ayakta olmasına şaşırıyorum. İspanyollar hapishane nasıl sağlam yapılır biliyorlarmış. Acaba burada kaç korsan öldü? Pekala, yalan yok. <laughs> Bu gerçekten harika. Hop. Aa, sen neler kaçırıyor böyle? İşte burası. Burns'ün hücresi. Hücre daha çok süit gibi. Tamam. Nereden başlasak? Güneş ve ay. Altın ve gümüşün simya simgeleri var. Bekle. Mektupta böyle bir şey görmüştüm. Ha. Ee, simgenin bir kısmı. Ha. İşte diğer yarısı. Pekala. İşte şimdi oldu. Tamam, bunlar burç simgeleri. Bu yay burcu. Bu da akrep burcu. on ve iki. X ve iki çubuk. <clears throat> Vay, bak sen şu işe. Digna factis recipimus. <laughs> Sanırım buldum. Pekala. Geri dönme zamanı. Hadi. Ah, İlk adıma dikkat etmeliyim. Ve iniyoruz. Hmm. Sırada ne var? <laughs> Rafe geçsin de görelim. Ay, omzum gitti. İşte Vargas. Ben de pay isterim. Ha, ben de alırım. Görürsün payını şimdi. Ah, siktir. Hayır, hayır, hayır. Ah, oh! Başardım. İşte şimdi oldu.
İşte şimdi oldu.
Başardın. Ne buldun peki? Drake. Ne oldu?
Mekan tertemizdi. Bir yerlerde gizli bir ipucu falan varsa da ben bulamadım.
Emin misin? Doğru yere baktın değil mi?
Belki mektuptaki bir ayrıntı gözümden kaçmıştır. Belki de asırlar önce çökmüş başka bir kule vardır.
Bilemiyorum.
Buranın bir planı falan var mı? Proje taslağı gibi.
Aa, olabilir. Bir sürü eski dosya var çünkü.
Tamam, harika, harika. Sen onlara göz at. Bir şey var mı bir bak. Ben de Sam'le konuşayım. Evlilik konusunda uzman olan o. Bu saçmalığa bir açıklık getirebilir belki.
Tamam, ben gidip dosyalara bakayım.
Tamam.
Arkanı dön.
Evet, tamam.
Pekala. Onunla konuşmayı bitirdiğinde gel beni bul.
Tamamdır. Ah!
Gringo, eğer seni bir daha dövüşürken yakalarsam bir hafta hücreden çıkamazsın.
Oyunculuğun fena değilmiş Vargas. Neredeyse benim kadar iyisin.
¿Qué puedo decir, eh? Suerte de principiante, ¿verdad?
Hijo de puta.
<clears throat> Lo siento, chicos. Tengo que irme.
Claro, te vas cuando estás ganando.
Para ti. Güzel benzetmişler seni, iyi misin?
Eh, ofiste normal bir gün işte. Hadi.
Hey, dur dur dur. Beni işin dışında tutmayacaksın değil mi?
Sen haklıydın.
<laughs> Hayır, biz haklıydık. Şimdi sadece Rafe'i bulmamız.
Ah Rafe.
Lütfen başlama, lütfen.
Ah, hadi ama dediğin gibi bunu biz yaptık. Sen ve ben. Şimdi de bu züppe başarıya konmaya çalışıyor.
Burası için ne kadar uğraştık? Hı?
Bazı ipuçları yakaladık.
Hayır, yakalamadık. Bir tane bile ipucu yok. Şunu kabul et. Rafe yoksa Vargas da yok. İçeri girmeyi unut.
Ha, Vargas demişken bir sorunumuz var.
Ne gibi bir sorun? Eski hapishaneye soktu mu seni?
Evet evet girdim.
Hmm.
Ama mektup okuduktan sonra.
Hmm.
Hmm. Olayın ne kadarını biliyor?
İşten pay isteyecek kadar.
Ah siktir. Rafe bunu başkaları da duyacak olursa...
Tamam, Vargas konusunu halledeceğim, merak etme. Şu an bence daha önemli konulara odaklanalım.
Pekala. Kendimize daha sakin bir yer bulalım. Hadi.
Tamam.
Pekala, etraf temiz.
Tamam, evet, göster bakalım.
<laughs> Vay anasını.
Hey.
Alabilir miyim?
Dikkatli ol ama, tamam mı?
Altın ve gümüş işlemeli ahşaptan yapılmış. Güzel bir işçilik. İçi boş bunun. <laughs> Avery'nin adamlarından biri neden ucuz bir haçı saklama zahmetine girmiş ki?
Ee, ama bu bir haç değil. Teknik olarak haçlarda İsa temsil edilir, değil mi? Ama bu İsa değil.
Ha? Evet, haklısın. İğneli taç takmamış ve haça bağlanmış. İyi de İsa değilse ne peki?
Alttaki yazıyı oku.
Ha. Digna factis recipimus. Yaptıklarımızın ödüllerini...
Yaptıklarımızın ödüllerini er ya da geç alırız.
Bak sen.
Katolik yetimhanede büyümenin faydaları işte. Bu Aziz Dismas.
Evet, tövbekar hırsız. Ama bağlantı ne?
Beyler, pazar okuluna gitmediğimi farz edebilir miyiz acaba?
<clears throat> Tamam, çarmıha gerilme esnasında İsa iki hırsızın ortasına konmuştu. Tamam mı? Bir tanesi İsa ile dalga geçti. Diğeri ise yani bu adam bir tövbekardı. Ve cezasını büyük bir ağırbaşlılıkla kabul etti.
Ve İsa da onu cennete götürdü.
Tövbekar hırsız.
Evet. Ne oldu? Bir şey buldun.
Bir katedral var. Adı da Aziz Dismas. İskoçya'da.
Bir dakika. Avery en son İskoçya'da görünmüş.
Bu bir rastlantı olamaz değil mi?
Doğru.
<laughs>
İkiniz hakkında şüphelerim vardı ama... Hadi gidip Vargas'ı bulalım. Bu bok çukurundan çıkalım. Aa. <laughs> Dur tahmin edeyim. Dövüştüğün adam buydu değil mi?
Ee, bu kadar çok arkadaşı olduğunu bilmiyordum.
Le dije que no habíamos terminado.
Mira, Jonas ganaste. Tamam mı? Ha?
Muy tarde para hablar. ¡Aquí no sales!
Hey bakın ne diyeceğim.
¡Tú no te metas!
Tamam.
İşte bu. Daha bula bula buranın en ünlü adamını mı buldunuz?
Anlaşılan pek istekli değilsin.
Beyler sonraya saklayın.
Pendejo.
Hadi!
Buenas noches. Siéntate.
İşimiz bitmedi beyler.
Çabucak halledip hemen gidelim buradan.
¡Rómpanle su carita chula! Hora de irse, gringo.
Sam! Yardımın lazım.
¡Estás muerto!
Hey, hey, çekilin. Tamam, Espera.
Ya basta de hablar.
Kuralları hatırlaması gereken başka biri var mı he? Sıraya girin.
¿Qué es esto? ¿Eh?
Bana ver. Kaçak mal mı sokuyorsun?
Vargas.
Sus ulan! Kendini ne sanıyorsun sen? Herkes hücresine! Bu gringoyu ofisime getirin. Yürü. Siz çıkın. Çıkın dedim.
Ne kadar çok geciktin. Neredeyse ölecektik orada.
Hala ölebilirsiniz.
Vargas. Ciddi misin?
Ah, hiçbir şey bulamadım. Başka bir kulede olmalı. Bu ne?
Ne diyebilirim, ben koyu bir Katoliyim. Üzerimde hep haç taşırım.
Çok komik.
Hey, bak bu değersiz değil mi?
Salağa mı benziyorum ben?
Tamam, yeni anlaşmamı istiyorsun. Olur ama haydut gibi davranmayı bırak. Silahı yerine koy.
Hmm.
Sağ ol. Sana şey verelim ha. Yüzde on.
Hayır, yarısı.
İşin çoğunu biz yapıyoruz. Yirmi. Ve biz olmadan asla bulamazdın.
Hmm. yirmi beş diyelim. Eşit olsun.
Yirmi beş. Sizce de adil mi millet?
Kabul edilebilir.
Tamam olur. dört yüz milyon güzelce dörde bölünüyor.
Galiba anlaştık ha?
Evet Rafe, anlaştık. Bir daha bana kazık atarsan...
Pekala.
Aman tanrım.
İşte bu kadar.
Rafe aklını mı kaçırdın sen?
Öğrenmek ister misin?
Beyler şimdi ne yapıyoruz?
Plana bağlı kalacağız.
Bu planı dahil miydi?
Beni izleyin.
Hadi, hadi!
Ne diyorsun?
Rafe, nereye gidiyoruz?
Deniz feneri. Vargas teknenin fenerde olduğunu söyledi.
İyi de nereden?
Bilmiyorum. Orasına dışarı çıkınca bakarız.
Aa, pencere. Nathan, bir el atsana.
Çabuk ol. Şimdi.
Oldu.
Yürü. Hiçbir yeri gözükmüyor. Gardiyanlardan
Bu taraftan. Bu taraftan. Dikkat et. O taraftan sola doğru. Buradan. Hayır, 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 hayır. Bekle. Buradan. Hadi, hadi. Nathan, orada mısın?
Arkandayım. Yürü hadi.
Yani kilitli.
Buradan tırmanabiliriz. Bir çıkmaz daha.
Yanlış.
Hadi Sam. Hazır mısın? Hadi.
Hadi gidelim.
Önden buyur. Cidden mi?
Huyan si pueden.
Ortalığı temizleyelim. Pekala, Rafe'e yetişmeliyiz. Çabuk.
Ona güveniyorsun sanıyordum.
Evet, öyle sayılır.
Biz olmadan ayrılacak değil mi?
Çabuk olursan hayır. Hadi, önden.
Her yerdeler. Temiz gibi.
Burası labirente benziyor.
Evet, görünüşe göre gitmemizi istemiyorlar.
Bundan sonra
Siktir gardiyan.
Hey, seni görmek güzel. Merdiveni indirsene.
Yaklaştık. İşte deniz feneri.
Yılmaz işte.
Tamam, devam edin. Hemen arkanızdayım.
Sam! Sam! Hadi ben seni çekerim. Yakaladım. Hadi. Sam hayır. Hayır sakın bırakma. Dayan hadi. Sam! Diğer kolunu ver bana. Hadi uzan. Hayır. Sam!
Gitmemiz gerek.
Hayır. Hala orada.
Hayır, o öldü. Hadi tekne duvarın hemen arkasında.
Hayır. Hayır yapamam. Olmaz. Onu bırakamam.
Nate, kardeşin öldü. Ya benimle gel ya da ona katıl. Ne, ne, keyfin bilir.
Hayır. Sen. Ah tanrım hayır. Hayır. Siktir.
Geldim, geldim. Durmamam gerekiyor.